Çocuğuma!
Asiye be ama.
Tüh ya!
Hadi Ayşe hızlan. Çık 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 kızım Ayşe.
Çık çık. He?
Hızlan. Kız Ayşe.
Allah! Ah! Burada da bu rahat yok lan!
Abi topu alabilir miyim?
Ne topu lan? Keseyim mi lan topunuzu, keseyim mi?
Keseceksin mi? Ağam hadi gel beraber oynayalım.
Çocuk muyum lan ben? Sizinle top oynayacağım.
Ya çocuklukla ne alakası var? Eğleneceğiz beraber.
Ben bundan sonra oynasam oynasam bir tek dünürümle hiç kalkmadan oturduğum yerde tavla oynarım.
Yok, ben sizle tavla falan oynamam. Çok şanslısınız. Bundan sonra şans işi değil, akıl işi bir oyun oynayacağız. Satranç oynayacağız. Var mısınız?
Satranç mı?
Evet.
Çizgili pijamayla.
Evet. Evet, biraz uygunsuz olacak ama olsun. Var mısınız?
Var mı lan? Senin hatırın için her şeye varım. Yeter ki bu toptan kurtulalım. De haydi gelin başka yerde oynayın.
Kalender ağam, bu çocuk da sizinle oynasın lütfen.
Kamelyalı Hanım, senin kocan söyledi. Şatranç akıl oyunu, anlasana.
Ama benim suçum ne? Bak bırakmıyor beni.
Benim oğlum.
Buyur benim babam.
Yayla gülünü sakın üzme.
Üzmem babam.
Elinden tut.
Tutarım babam.
Sakın bırakma.
Bırakmam babam.
De haydi.
Ver elini yayla gülüm, gel gidek oynayak.
Hadi dayı ebe olalım mı senin?
Tamam olalım, hadi gel.
E o zaman biz de masaya geçelim.
Ama yavaş yavaş. Yavaş. Kulağıma geldi.
Aa, kıyamam. Yavaş. Duyuyor musunuz beni?
Efendim?
Beni duyuyor musunuz?
Efendim?
Kalender ağa.
Eh.
Öteki tarafınız dönün. Kalender ağa.
Oh.
<laughs> Hadi. Hadi gidelim.
Ee. <laughs> Şaka yaptım. Ee... Tövbe estağfurullah. Ee... Eh be! Yeter be, yettiniz ama.
Şah ve mat.
Ne oldu yani?
Şahmat. Oyun bitti.
Ya o kadar da düşünmüşüdüm.
<laughs> Demek ki yeterince düşünememişsiniz Kalender ağa.
Ne yapacak şimdi?
Ah, canın sağ olsun ya. Başka zaman da sen yenersin.
Senin büyük oğlan da geldi.
Ya vallahi bu görüyor ha.
Ya, dayanamadı geldi çocuklarına.
Aferin oğlum.
Vay benim güzellerim. Mua. Mua, mua. Hoş bulduk. Bakın size ne getirdim. Alın bakalım uçurtma. Ya uçurtmasız piknik mi olur? Haydi uçurun bakalım. Haydi.
Hadi ben uçuracağım. Hadi ben uçuracağım. Hayır, hayır.
Hoş geldin.
Hoş gördük Nazgül.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kız, haydi gözün aydın. Vallahi bak seninki yavaştan yola girmeye başladı. Aman diyeyim, burada da surat asıp adamı buradan da kaçırtma ha.
Kız Kaan'ım o karıyı bırakıp gelmiş, hiç surat asarım.
Şu Ceylan'la Mustafa bak nasıl da mutlu oldular. Allah kimseyi babasız etmesin benim gülüm.
Amin. Doğru söylüyorsun.
Oo, şeytanınız bol olsun Kamil Bey abicim.
Sağ olasın Kaan'cığım.
Hoş gelmişsin Kaan ağa.
Hoş bulduk baba. Yani çocukluğumun pikniğini kaçırmayayım dedim. E ne oldu oyun?
Ya dedin ya şeytanınız bol olsun diye. Bugün benden yana biraz boldu galiba. Baban kaybetti. Şunu da bir kaldır bakayım kolunu. Koltuğun altına koyalım kalendere ha. Böyle dursun. Ya dur. Bir de bunu ölümsüzleştirelim. Fotoğrafını çekelim.
Selfie diyorsun yani.
Çok güzel fikir. Hadi selfie.
Ben böyle mutsuzmuşum.
Ben de kazanmışım.
Bak.
<laughs> Nefis oldu.
Çektiniz mi?
Bitti bitti, rahat ol.
He.
Ya baba eğer müsaitsen biraz yürüyebilir miyiz?
Ne oldu lan, çişin mi geldi?
Tövbe estağfurullah.
Ya bu küçükken de böyleydi. Pikniğe gelirdik. Ne zaman çişi gelse gelirdi eteğimin dibine. Baba biraz yürüyebilir miyiz derdi. Şu yaşına geldi hala böyle. Utanma lan utanma. Bak gene pancar gibi oldun. De haydi gidelim. Gidelim de anlat bakalım derdin ne? Gel gel yürüyek tabii yürüyek.
Dünür Bey, oynayalım mı?
Gel hadi bakalım.
He.
Mucit. Hadi bakalım.
Aferin benim oğlum. İyi ki geldin be. Geldin de Nazgül'le çocukların yüzünü güldürdün.
Vallahi piknik yaramış baba. Ağzından bal damlıyor maşallah.
Benim ciğerim. Benim sazım da sözüm de sizin iyiliğiniz için, bunu bilesin.
Ama varsa yoksa senin doğruların baba. Bizim ne hissettiğimiz, ne düşündüğümüzün pek bir önemi olmuyor genelde.
Çocuğun olunca beni anlayacaksın diyeceğim ama senin kırk tane çocuğun olsa gene de anlamayacağım beni.
Merak etme baba, merak etme. Ben seni de, anamı da, Nazgül'ü de çok iyi anlıyorum.
Kaan, Nazgül benim gelinimdir. Gelinimden öte kızımdır artık. Onun karnında taşıdığı can da bizim soyumuzun, ailemizin devamıdır. Hiç kimsenin, senin dahi o çocuğun kılına zarar vermesine müsaade etmem bilesin.
Ya baba o senin torununsa benim de evladımdır yani. Hani sanki kendi çocuğuma zarar vermek istiyormuşum gibi konuşmayın lütfen. Anam da dedi aynı şey hastanede.
Madem öyle, karının yanında duracaksın. Nazgül'e mukayyet olacaksın.
E işte onun için geldim ya baba buraya. Sırf çocuklarla Nazgül kendini eksik hissetmesin diye. Sırf çocuklar babaları yok bilmesin diye geldim.
Aferin, görüyorum adam olacaksın ama bakalım biz görebileceğiz mi? Benim ciğerim. Konağın içinde patlamaya hazır iki tane bomba var. Bunların pimlerini bir çekersek Allah muhafaza konak yerle bir olur lan. Darmadağın oluruz. O sebepten Nazgül'e de torunlarıma da bir zeval gelmeyecek. Sen arada koruma olacaksın.
Öyle baba öyle, merak etme, o iş bende. Ama ne olur benden bir seçim yapmamı bekleme. Çünkü eğer bir seçim yapmamı beklersen ne olacağını biliyorum.
Ya hepsi ya hiçbiri diyorsun yani.
E ne de olsa babamın olayım değil mi?
Ulan var ya. İlla bir laf sokacaksın yani öyle mi? <laughs> Ulan sen var ya bu karılarla otura otura senin çenen düştü. <laughs> Dilin ha böyle bir karış oldu Allah canımı alsın.